Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
KTP hoş geldiniz arkadaşlar. Dur lan şunu yazayım. Bugün arkadaşlar hep beraber arkadaşlar katil kimi oynayacağız arkadaşlar ama Candy Craft'ın katil kiminde oynayacağız arkadaşlar. Candy Craft katil kimini güncelledi. Cidden çok güzel bir özellik oldu. Bilmiyorum, onu düşüneceğim. Düşüneceğim onu. Nesin kanka? Düşüneceğim onu nesin kanka? Arkadaşlar bugün yanımda Zargana ve Berat. Allah Zargana abi direkt. Katil kim kanka? Katil kim kanka? Katil kim kanka? Hemen söyle. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Bak niye çıkıyorsun? Niye çıktın lan? Neyse arkadaşlar. Hayır çıkmadı mı? Ben direkt koşacağım. Düşürmeyin. Okey. Düşürmediler. Koşay. Ok. Ok. La Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. La oğlum öldüm lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi katilin kılıcı artık demir kılıç. Gördüğünüz gibi Berat'a yazayım şunu. Katil Steve. Katil Steve. Öldü mü lan? Ha yok, yukarıda yukarıda. Ha koş şeyi kap bence. Koş şeyi kap. Ha o zaman çıkak. Ha o zaman çıkak. Evet arkadaşlar sıra dur lan ben de videodayım. Ben de videodayım. İkili kayıt. Neyse. Arkadaşlar ikinci roundda gördüğünüz gibi. Oha la gene mi lan şey? Oğlum. Az önceki de şey oldu. Arkadaşlar evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videoya Zargana selam yolluyor. Eyvallah Zargana'cığım abicim. Nerede? Kral oyun TR Mustafa 76 abone. Aynen 76 aboneydik. Oğlum la bu video what the hell? What the hell? Ne oldu anlamadım ki ben. Neyse arkadaşlar sıradaki elle karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar sıra 3. roundda. Bu rounddan sonra Zargana olmayacak ne yazık ki. Çünkü çıkması gerekecek. Bir el daha oynayıp çıkacak. Ve masum. Masum.
Hef. Berat nesin? Berat. Berat değil pardon. Ama nesin kanka? Zargana nesin kanka? Söyle bir. Abi sen misin kanka? Dur, neredesin? Neredesin sen misin? Allah. Hii. Steve katil. Ha, sen misin sen la? Kanka korktum korktum korktum. Vallahi arkadaşlar korktum ben ya. Neredesin? Bu musun? Bu musun? Bu musun abicim? Gideyim ben şu Berat'ı bir göreyim. Allah Zargana. Lan niye Zargana'yı öldürüyorsun sorma sahip? Niye Zargana'yı öldürmedi? Öldürmeyeydi. Lan ne yapıyorsun Berat? Allah Allah kahretsin, Berat değilmiş. Arkadaşlar ben de öldüm. Evet. Ben de öldüm. Arkadaşlar görün. Evet kazandık GG. Tamam arkadaşlar. O zaman gelelim arkadaşlar bir dahaki rounda arkadaşlar. Bu rounddan sonra dediğim gibi Zargana olmayacak. Tuzaklı kaleyi vereceğim. Yok. Arkadaşlar tuzaklı kaleyi verdim. Hadi bakalım arkadaşlar, yeni elle karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Allah. İşte bu. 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 Birader gördüğünüz gibi. Katil olduk oley. Tuzaklı yerde. Bu yerde. Tuzaklı yerde. Benim var. Benim var. Tamam. Abi. Sen misin Berat? Oh yeah. Oh yeah. Ben ne sonra de. Kral oyun Mustafa 76 abone. Okey, şimdi harekete geçiyoruz abi. Şimdi abi hemen harekete geçelim. Gebertelim o katili, pis katili. O şerefsizi. Hemen o şerefsiz katili ne ya? Hemen gidip onları gebertelim masumlara, Berat hariç. Hepsini öldürmek istiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar 20 dakika yani süre uzanmış. Ola. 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 Yes. Bir öldüremedim be adamı.
Gel lan buraya. Tamam. Abi. Kaç kaldı tam. Oğlum çok zor lan. Vallahi çok zor lan. Abi dur dur. Dedektif herhalde o. Dedektif o herhalde. Dedektif. Dedektif o dedektif. Lan neredeler bunlar oğlum? Bulamıyorum he. Hay o adam değilmiş lan. Ben galiba kör oldum arkadaşlar. Görünmez şeyler görüyorum. Bu neredeler bunlar? Oğlum neredeler lan? Hoppala. Burada değiller. Gel lan buraya seni pislik. Seni şerefsiz gel lan buraya. Heh. Köşeye sıkıştırdın kendini. Oğlum kaçtı lan şerefsiz. Fake attı galiba. Bilmiyorum lan nereye gitti. Ben niye altın topluyorum bu arada? Bilmiyorum abi. İşte bir elime altın geliyor. Neredesiniz lan? Pisler. Pis herifler. Şaka yapma, pis değilsiniz. Ama yine de neredesiniz lan? Öldürmek istiyorum hepinizi de. Ha burada. Ha kanka sen misin? Sen misin? Sen misin? Sen misin? Sen misin? Dur abi. Dedektif orada gördüm. Lan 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 lan. Höşt höşt höşt. Gel lan buraya. Gel lan buraya şey şerefsiz. Hop ya. Allah cezanı versin ya. Of ya abi ya. Ne güzeldim ya. Ne güzel gidiyordum ya. Kanka lütfen onlara niye katlıyorsun? Oğlum ah bak bağırsağıma girmiş. Neyse. Of arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni oyunda da artık yeni oyun ne ya? Yeni Katil Kim versiyonunda da artık arkadaşlar katil olmayı boşardık. Bakalım gelecek elde ne olacak. Evet arkadaşlar oyun başlıyor oğlum ya. Az önce kanalımı soran kişi sıktı ya. Of. Neyse arkadaşlar elimizden geleni yaptık biz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi katil ben kazanamıyorum. Kazanamıyorum. Anlıyorsunuz mu beni arkadaşlar? Ben bu oyunu kazanamıyorum. Bu kadar. Şşt, ne yapıyorsunuz lan?
Şöyle şuradan aşağı inelim. Hoppala hop tombala. La Allah! Ya şerefsiz aldı ya. Şerif olmayan herif. Şaka yaptım. Sonra video küfür geliyor. Abi niye kötü sözler kullanıyorsun falan küfür geliyor. Delirtiyor bu da beni. Kim katil? Kanka. Kim katil kanka? Oğlum. Şunu yapmam gerekiyor. Hoppala. Hoppa. Lan! Allah düşecektim Allah. Oğlum çok zor bir şey değil. Dünyanın en zor şeyi bu. Allah. Oğlum ne kadar zor bu parkur. Ya ne zor parkur ya. Düşünce ölme tehlikesi de çok ya. Allah! Allah! Püh, Allah cezanı. Neyse. Yeni gidelim. <laughs> Hayatıma ben. Evet arkadaşlar 10 saniye başlıyor. Abi of. Ben bir kere olsun katil olunca birini öldü bir kazanırsam ne olacak yani? Dünyanın sonu mu olacak lan? Neyse. <laughs> Berat nerede bak söylemiyor. Berat nesin bro? Oo reis dedektif. Tamam. Ben de masum yazayım şöyle. Tam olsun. Ben de masum. Hop. Merdivenlerde. Merdivenlerde. O kadar kod fışkırdı. Heh. Of. Oğlum burnum ne kötü akıyor lan. Ne kadar da hastayım ben ya. Bu da günün son eli olsun abi. Bu musun kanka? Bu musun? Yok değilsin galiba. Merdivenlerde. Tuzaklı yerin merdivenleri var ya orada. Bu yerin. Tuzaklı yerin merdivenlerinde. Allah bismillah. Alex ne yapıyorsun ödüm patladı. Ne bakıyorsun? Katil misin lan? Değilmiş. Yerin. <laughs> Bismillah. Allah bismillah. Alex katil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tuzaklı yer dediğim. Tuzaklı.
Arkadaşlar eğer arkadaşlar daha fazla bak görünmüyor, baksanıza. Görün he. Arkadaşlar dedim ya. Arkadaşlar eğer daha fazla katil kim gelmesini istiyorsanız like atmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla dediğim gibi katil kim için like atmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın ve bay bay.